Evet dostlar, hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber Instagram hesabımızı en hızlı şekilde nasıl geliştirebiliriz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şu anda daha önce Instagram hesabımızı iki bin beş yüz takipçi çıkardığımız bir tane Instagram hesabımız mevcut. Bugün de aynı şekilde bu hesaba en güvenilir nasıl arkadaşlar takipçi kazandırabilirsiniz? Sizlere de aynı şekilde bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Tamamıyla güvenilir ve kendiniz istediğiniz gibi hiçbir şekilde şifre vermeden, yani kendi bilginizi paylaşmadan bile arkadaşlar takipçi kazanma yöntemlerinden bahsedeceğiz. Hadi hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Bu videoda sizlerle beraber socikit nokta com sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site bizlere bütün sosyal medya platformlarını sunmakta ve aynı şekilde kesinlikle şifre paylaşmadan arkadaşlar, kesinlikle hesabımızla alakalı herhangi bir bilgi vermeden hesaplarımızı geliştirmemizi sağlıyor. Yani kısacası arkadaşlar tamamen sadece işimizi halledip çıkabileceğimiz bir sistem. O yüzden gayet iyi. Zaten birazdan sizlere detaylı bir şekilde göstereceğiz. Linkleri açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle site içerisinde yap-, yapacağınız bütün alışverişlerde sizlere E M A kupon kodunu vereceğiz arkadaşlar. Bu kupon kodu sayesinde sizler de tamamıyla, e, güzel bir şekilde de, e, bir indirim kazanabileceksiniz diyelim. Mutlaka kupon kodumuzu kullanabilirsiniz. yüzde beşlik bir indirim var. Şimdi bizler Instagram hesabımızı geliştirmek için buradaki kategorilerden Instagram butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve şu anda artık karşımıza Instagram'la alakalı, e, tüm seçenekler çıkmış durumda. Burada farklı farklı hesaplarımızı geliştirebileceğimiz kısımlar da mevcut. Bunlardan da tabii ki de dilediğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bizler Instagram takipçi kısmından kullanacağımız için hesabımıza Türk takipçi göndermek istiyoruz. O yüzden Türk takipçi kısmına tıklıyorum ben böyle. Buradan da tabii ki de seçimlerinizi yapabilirsiniz. Dilediğiniz gibi arkadaşlar kendiniz bakabilirsiniz. Ve burada artık karşımıza tüm Instagram Türk takipçilerle alakalı ilanlar çıkmış durumda. Burada arkadaşlar elli bin tane takipçiye kadar farklı farklı kategoriler de mevcut. Fakat ben gösterme amaçlı yapacağım için elli tane takipçi kısmından kullanacağım. Aynı şekilde bizlere yanlarında belirtildiği gibi beş tane, daha sonra on tane, yirmi beş tane, ta ki beş bin taneye kadar ücretsiz takipçi hediyesi de sunmaktalar. O yüzden burada miktara göre seçim yapabilirsiniz. Tabii düşük miktarlarda bu çok fark etmiyor ama yüksek miktarlarda satın almak isteyen arkadaşlar için bayağı bir fark ediyor. elli bin takipçilerde mesela beş bin tane ücretsiz takipçi veriliyormuş. Bu da oldukça güzel, değerlendirebilirsiniz yani arkadaşlar. Ben hemen satın al butonuna tıklıyorum. Geliyorum Instagram hesabımı sadece bağlantısını kopyalıyorum arkadaşlar. Bakın böyle ve bunu buradaki link bölümüne yapıştırıyorum ve sepete ekle butonuna tıklayıp kolay bir şekilde bunu sepetime ekleyebiliyorum arkadaşlar. Artık bu bana gelecektir. Yavaş yavaş gelecek. Bakın hiçbir şekilde şifre gerekmiyor. Zaten kendileri de belirtmişler. İstediğiniz gibi beğendiğiniz bütün ürünlerinizi sepetinize ekleyebilirsiniz. Ben hemen sepet butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Ve bakın burada artık benim sepetime eklediğim kısımlar çıkıyor. Ben buradan ödeme yap butonuna tıklıyorum. Buradaki bilgilerimi doldurup geliyorum hemen. E şimdi ödeme ekranına gelmiş durumdayım. Burada hangi ödeme yöntemini seçmek istiyorsanız direkt tıklayabilirsiniz. Mesela havalede komisyon bile alınmıyormuş. Düşük komisyonlar var zaten. Size belirttiğim E M A kupon kodunu buraya yazıyorsunuz bu şekilde. Uygula butonuna tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi kuponumuzu başarılı bir şekilde burada uygulamış olduk. Artık devam et butonuna tıkladığımda ben bu ürünü satın alma aşamasına geçeceğim.
Ve hadi bu işlemi bitirelim. Evet, ürünümüzü başarılı bir şekilde satın almış durumdayız. Artık bizim bu Instagram hesabımıza bu yüz tane Türk takipçi gelecektir ve hesabımızın takipçi sayısı bir ara artmaya başlayacak. Tabi bu arada bizim vermiş olduğumuz siparişimizin hemen yanında beş tane de hediye takipçiler var. Yani yüz beş tane falan takipçi gelmiş olacak. Sizler de bu siteyi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de linkler açıklamada var ve görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde bilgimi vermedim. Instagram hesabım tamamen güvende. Bilgileri bana ait ve asla site içerisinde sipariş aşamasında link girmekten başka bir şey yapmadık. Güvenilir bir şekilde hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.